Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün modern hayatın en tanıdık, en rutin ama bazen de en stresli seslerinden birinin rüya dünyasındaki derin anlamlarını ele alacağız. Rüyada çalar saat görmek. Çalar saat, zamanın, sorumlulukların, son teslim tarihlerinin ve hayatın bize dayattığı düzenin en net sembolüdür. Rüyalarımıza konuk olduğundaysa genellikle iş hayatımızdaki yorgunluğu, monotonluğu, bir şeylere geç kalma korkusunu ve en önemlisi içimizdeki o büyük değişim arzusunu yansıtır. Peki bilinçaltımız bu alarm sesiyle bizi neye karşı uyandırmaya çalışıyor? Gelin bu uyarıcı rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Zamanın baskısı ve değişim arzusu. Rüyada çalar saat görmek. Rüyada bir çalar saat görmek, en temel anlamıyla kişinin yaşadığı zaman sıkıntısını ve bu sıkıntının yarattığı stresi simgeler. Özellikle iş hayatında yaşanılan bu zaman problemleri, son teslim tarihleri, yoğun tempo ve bitmeyen sorumluluklar kişinin günlük yaşamını da büyük ölçüde etkilemeye başlamıştır. Bu rüya, işinizden sıkıldığınızın, bunaldığınızın ve bu monotonluktan yorulduğunuzun bir işaretidir. Çalar saat adeta hayatınız için bir uyandırma çağrısıdır. Mevcut durumdan memnun olmadığınızı ve hayatınızda yeni arayışlar içinde olduğunuzu gösterir. Bu sadece bir şikayet değil, aynı zamanda bir değişim isteğinin de habercisidir. Uyanış anı. Rüyada çalar saat ile uyandığını görmek. Eğer rüyanızda sadece saati görmekle kalmayıp, onun sesiyle uyandığınızı da görüyorsanız, bu değişim arzusunun artık eyleme geçme noktasına geldiğinin en net işaretidir. Rüyasında çalar saat ile uyandığını gören kişilerin kısa süre içinde mevcut işlerinden ayrılarak bir iş değişikliğine gideceklerine inanılır. Bu rüya sizin için yepyeni iş kapılarının açılacağına, yeni fırsatların karşınıza çıkacağına delalet eder. Bilinçaltının size gelen bu iş tekliflerini iyi bir şekilde değerlendirmeniz, sizi sıkan ve yoran mevcut iş alanından uzaklaşarak ruhunuza daha iyi gelecek yeni yönlere yelken açmanız için bir mesaj vermektedir. Bu uyanış sadece uykudan değil, aynı zamanda sizi mutsuz eden bir hayattan da uyanıştır. Geç kalma korkusu ve aksaklıklar. Rüyada çalar saat görmek, aynı zamanda bir geç kalma endişesini de yansıtır. Rüya tabircileri, bu rüyayı gören kişinin yakın zaman içinde, belki de rüyayı gördüğü gün bir yere veya bir işe geç kalabileceğini de işaret eder. Bu hayatınızdaki zaman yönetimini ve sorumluluklarınızı yeniden gözden geçirmeniz için bir uyarı olabilir. Daha genel bir yorumla bu rüya, iş hayatınızda çeşitli aksaklıkların meydana gelebileceği ve bazı can sıkıcı durumların yaşanabileceği konusunda da sizi uyarır. Zamanla ilgili bu sıkıntılar, projelerinizin gecikmesine veya planlarınızın aksamasına neden olabilir.
Bu nedenle önümüzdeki günlerde daha planlı ve dikkatli olmanızda fayda vardır. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyadaki bir çalar saat sadece bir zaman göstergesi değil. Aynı zamanda ruh halimizin, iş hayatımızdaki memnuniyetsizliğimizin ve en derin değişim arzularımızın güçlü bir sembolüdür. O bize hayatın monotonluğuna karşı bir alarm çalar ve bizi gerçekten mutlu edecek yeni bir sabaha uyanmaya davet eder. Bu rüyanın size çaldığı alarmı duyun ve hayatınızın kontrolünü yeniden elinize alma vaktinin geldiğini fark edin. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.